Beyler mikrofon sıkıntıda. Biraz moda girmem lazım. Bekle dur. Arkadaşlar bundan sonra oyunu böyle oynayacağım.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Bugün sizlerle birlikte beyler bayanlar Minecraft'ı tek elimle bitirmeye çalışacağım.
Yok amına.
Gerçi dur, ben normalde de bitiremiyorum. Arkadaşlar gaza geldim bir an, kusura bakmayın. Gözlüğü hemen çıkardım. Şimdi beyler bayanlar dur şunu bir takayım. Arkadaşlar şunu bir takayım. Harbi çok pis gaza getir. Bak oğlum bak, gecenin 12'si bak, beni burada uğraştırdığınız işlere bakın beyler. Beyler bugün Minecraft'ı tek elimle oynayacağım. Yanlış duymadınız, sadece sol elimi kullanarak oynayacağım. Yani bakacağız, çok zor olmaması gerekiyor. Minecraft'ı normal şartlarda bitirecektim arkadaşlar. Her gün günlük rutin olarak yaptığım işler. Oğlum hiç bitirmedik yani, aşağı yukarı 1-2 defa falan bitirdik. Bayağı zorlanırız yani, biz tek elimizde imkanı yok, bitiremeyiz. Ondan dolayı beyler 10 dakika içinde bir kere ölme hakkıyla elmas bulalım. Bence gayet mümkün olabilir. Bak güneş gözlüğünü falan da taktım. Gecenin saat bak kaçı? Beyler gecenin 12'si, yarın sınav var. 9'da kalkmam lazım. Bu videoya şöyle bir 5 dakika gelsin be oğlum be. Bak oğlum bak, iki tane ben yan hesaptan atsam, bir tane de sen atacaksın. İki taneyi de yandan bir yerden buluruz be oğlum be. At şöyle, yapıştır like'a. Tamam beyler, konuyu fazla uzattık. O zaman başlayalım. Dur süre açmamız lazım. Beyler 10 dakikamız var. O zaman kullanmayacağım bu arada bunu. Başlayalım. Şimdi ilk başta şöyle benim bir gitmem lazım hızlı bir şekilde. Bu arada beyler seçeneklerden arkadaşlar barışçıl almam lazım. Açtık. Çok sıkıntı olur. Harbi çok sıkıntı olur. 10 dakikada imkanı yok, yapamayız. Şimdi başladık. Hemen şuradan bir ağaç kazmamız lazım bizim. Oğlum dur. Tamam sakin. Beyler bu iş bende. Bu iş bende. Bunun kaçarı yok. Siz alt taraftan videoya like'ı yapıştırın. Orayı bir parçalayın. Dur. Şimdi şunları bir kıralım. Bu arada acıkmayı yaparsak abi benim karakter acayip hızlı acıkıyor ya. Acayip fena hızlı acıkıyor. Şimdi beyler tek elle oynadığım için koy kardeşim şunu. Gel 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 gel. Bir tane çalışma masası yapmamız lazım. Oğlum solda sıkıntı oluyormuş ya. Harbi sıkıntı oluyormuş. Tamam şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde benim taş bulmam lazım. Dur. Bekle bekle bekle. Gerçi var mı ki şurada taş? Bakalım bir. Şöyle bir gidelim. Gidelim şöyle bir, benim hızlı bir şekilde mağara bulmam lazım. Bence sanki aa köy. Oğlum o ne lan? Lan oğlum köy mü bulduk? Bak harbi oğlum var ya, biz bu işi harbi yapıyoruz da bakalım.
Zıpla oğlum oraya. Zıpla, hızlı gitmemiz lazım beyler. Tak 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 tak. Oğlum bu nasıl köy lan? Köy değil, malikane bildiğin ha. Bayağı büyükmüş bu arada. Oğlum buradan elmas bulmam yok mu? Bak videoyu var ya direkt bitiririm ha. Harbi direkt bitiririm. Ama güzel oldu. Harbi güzel oldu. Şimdi beyler. Oğlum tek elle de biraz zor oluyor be oğlum ya. Oğlum nasıl gireceğim ben? Dur. Sakin. Sakin beyler. Açtım buraları. Oğlum burada bir şey yokmuş. Burada bir şey yok beyler. Çık buradan. Çık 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 çık. Oğlum bir şey diyeceğim. Golemi alırsak 10 numara olmaz mı? Dur bakayım bir. Oğlum biz 10 dakikada imkanı yok, yapamayız bunu bu arada. Pusula. Pusulaya ihtiyaç yok. Beyler acayip sıkıntıdayız şu anda. Oğlum kim dedi lan gene bana böyle saçma sapan video çek diye. Burada da yok. Hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Zamanı bu arada ben görmüyorum ha. Sallamasyon bir şeyler yapacağız. Anasını avradını. Oraya koymayacaktım onu. Dön oğlum. Dön oğlum. Artık gidelim. Artık gidelim. Beyler bu zamanı editlerken hep sağa sola bir yere koyarım ben. Koymuşumdur. Oğlum burası aynı yer değil mi? Saçmalığa bak. Gözünü seveyim ya. Artık bir yer bulalım be oğlum be. Bir yer bulalım. Hadi oğlum. Arkadaşlar sandık bulamadım. Sıkıntı orada. Sandığı bir bulsam halledeceğim de sandığı niye bulamadık anlamadım. Sandık şuranın üstünde oluyordu sanki. Dur bakayım bir. Nereye çıktık? Hılam oğlum. Burada boş. İn buradan. İninin başka neresi var? Şurası var. Koş oğlum oraya. Şu sandık neredeydi? Allah aşkına bu sandığım var ya, ben vazgeçtim sandıktan. Beyler ben direkt çıkıyorum. Bekle. Dur golem bulduk. Golemi değerlendirmemiz lazım beyler. Harbi golemi değerlendirmemiz lazım. Benim hemen bir çubuk yapmam lazım. Gel buraya. Ondan sonra kazma. Kazma iyidir. Kazma gel. Hadi oğlum. Tamam. Gel oğlum buraya. Peki golem neredeydi golem? Golemi bulmam lazım. Golem. Aha golem gördüm. Koş oğlum koş oğlum. Bu arada shift'le CTRL'leri karıştırıyorum abi. Bir an eğiliyorum, bir an şey yapıyorum. Arkadaşlar şimdi var ya, bizim bunu almamız lazım. Şöyle bir olay çekeceğiz buraya. Ama beyler golem yarım saattir uğraşıyorum. Golem saldırmıyor. Ne kadar güzel. Barışçıl'da olduğumuz içinmiş, saçmalığa bak. Tamam, sıkıntı yok beyler. Son gaz devam ediyoruz. Bizim çalışma masası nereye gitti? Gece oluyor. Oğlum barışçıl'da bitirmemiz lazım bunu, gözünü seveyim. Adamlar dalga geçer. Vallahi dalga geçer bak ha. Allah aşkına şuradan bir çalışma masası var oğlum. Ver şu çalışma masasını, gidelim artık. Aha gördüm. Harbi gördüm. Beyler sıkıntı yok. Bu iş bizde. Kaçar yok bu işin. Ver kardeşim demiri. Elmas bulmamız gerek. Elması bulmamız lazım oğlum.
Gel buraya demir kazma. Ne kadar güzel. Beyler ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Hızlı bir şekilde benim maden bulmam lazım. Acayip hızlı olmam lazım. Şu anda son 1 ya da 2 dakikası olabilir abi. Harbi son 1 ya da 2 dakikası olabilir. Çok zaman kaybettik. Harbi çok zaman kaybettik. Bakalım. Bakacağız. Hadi oğlum. Hadi oğlum. De oğlum. De oğlum. Aa, burada da köy varmış. Oğlum şansa bak lan. 10 numara yerde doğmuşuz aslında ama. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Burada bir şey bulmam yok mu benim? Elmas bulmam. Aha, kömür buldum. Dur bakayım bir. Bir bakacağım beyler. Elmas çıkarsa var ya harbi olay olur burada. Hadi oğlum artık. Hadi oğlum. Beyler ben 10 dakikayı muhtemelen doldurmuşumdur. Bir umudum var şurası. Çıkarsa gayet güzel olur. Hadi oğlum. Beni yalnız bırakma. Kırma beni. Aç artık. Ver elması. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak. Harbiden 10 numara bir iş. Harbiden 10 numara bir şans. Harbiden güzeldi bu arada. Abi bunu size nasıl kanıtlayabilirim? Bak beyler bir şey falan yok ha. Kod falan yazmadık. Sonra bak aşağılara saçma sapan yorumlar yazmayın. Afkalarım hepinizi. Beyler şaka yaptım. Adamın dibisiniz. Beyler o zaman başarıyla gerçekleştirdik. Hani mod falan değiştirmedim. Onu söylemek istiyorum. Ulan bir şey söyleyeyim mi? Bak yemin ediyorum hayattaki tüm şansımı kullandım. Umarım videoda izlenir. İzlenmede de tüm şansımızı kullanırız. Harbi güzel bir videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Değişik bir video yapalım dedik. Şunu giyeyim de biraz ciddi olayım. Dur bakayım bir. Beyler alt taraftan videoya beğeni atın. Harbi bak oğlum 5 tane beğeni lazım. 2 tanesini ben atacağım. Bir tanesini sen atsan ikisini geri bir yerden buluruz yani. Beyler videoyu burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gayet güzel bir videoydu. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Varsa bunun gibi çılgın fikirleriniz alt taraflara yorumlara yazabilirsiniz. Gecenin saat 12'si, yarın sınavım var. Allah aşkına şu videoya like sallayın artık ya. Beyler ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.